Bir de
Selahattin kardeşim, açıldı mı? Video açıldı. Ne düşünüyorsun burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Hira mağarasında?
Abi şu anda çok mutluyum. Emin ol ne düşündüğümü bilmiyorum. Şaşkınlık içerisindeyim.
Hayda hayda.
Yani bu bizim için büyük bir şeref. Şu görmüş olduğunuz bütün alanlara illaki Aleyhisselatü Vesselam'ın bedeni, eli değdi. Mutlaka kokusu buralara sindi ki keşke videolar kokuyu alabilen bir video olsaydı. Çok muazzam bir atmosfer var burada. Görünen taş, kaya ama öyle değil. Taş, kaya, taşlaşmış kalplerde hiçbir şey ifade etmez. Ama burada bir yaşanmışlık var. Burada Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik verildi. Cebrail Aleyhisselam Rabbül Alemin onu gönderdi. İlk burada bütün İslam'ın tohumları, bütün dünyanın yaratılış sebebi bu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin. Rabbim onların şefaatine nail eylesin.
Amin.
Rabbim onların Rabbimizin merhametiyle muamele etsin.
Amin.
Bizim kulluğumuz zayıf. Biz buraya geldik. Kocaman kocaman şeylerle geldik. Neydi onlar? Kocaman kocaman günahlar. Kocaman kocaman hatalar. Kocaman kocaman kusurlarla geldik. Ama güvendiğimiz bir yer var. Rabbimizin merhameti. Rabbimizin merhameti o kadar çok ki bizim o günahlarımızı affedebilecek, hatta ve hatta silip onları hayra çevirebilecek kadar büyük bir merhameti var. Ya Rabbi senden biz günahlarımızın affını istiyoruz. Şu mağaranın hatırına, bu mağarada peygamberlik gelen aleyhisselatü vesselamın hatırına. Rabbim sen bizlere merhamet et, rahmetinle muamele et. Son nefesimizde imandan göçmeyi nasip et. Her iki cihanda saadet nasip et. Sen bizi ve bizim neslimizden gelenleri de İslam ehli olarak yaşat ve İslam olarak öldür.
Amin.
Öyle canlarını al ya Rabbim. Sen sevdiklerinin kalbine girmeyi bizlere nasip et.
Amin. Amin.